mister Holmes. Hadi artık okuma faslın bittiyse yatma vakti geldi.
En heyecanlı yeri anne ya.
Tamam işte. En güzeli bu oğlum. En heyecanlı yerini şimdi bırakırsan yarın okumayı daha çok istersin. Daha çok merak edersin.
Ben zaten merak ediyorum yani.
Tamam işte, en güzeli duble merak.
Ya hayır hayır.
Dur. Kıvıralım şimdi burayı. Sen bir an evvel uyu ki hemen yarın olsun, sonra da okumaya devam et. Tamam mı? Tamam mı? Hadi sok bacaklarını, sok sok sok. Kaykıl, kaykıl. Kaykıl Michael. Bu. Oh. Good night mister Sherlock Holmes.
Good night sugar mommy.
Ağzını yerim. Bye bye.
Bye bye.
Tavşanım da tavşanım, uykusu gelmiş tavşanım. Ray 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 ray. Oh. Bebeğim, ay. Hadi bakalım. Uykusu gelmiş tavşan. Uykusu gelmiş tavşan. Tavşanım da tavşan. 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 Tamam. Uyu bakalım tavşanım. Tavşanım. Hadi. Tamam, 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 tamam. Oh. İyi geceler aşkım.
Aşkım bir şey kapatır mısın?
Sinem.
Aşkım aşkım aşkım. Aşkım.
Ne kapatacağım ya?
Işığı kapatır mısın?
Ali Bey,
Ne oldu Nina?
siz niye ayakta?
Uyku tutmadı, kitap okuyorum.
Uyku tutmazsa süt iyi gelir.
Sağ ol, içmem ben süt.
Papatya çayı.
Yok, teşekkür ederim Nina.
Hmm, ya da en güzel bir kadeh içki. Ee, bir kadeh şarap ister misiniz?
Nina, uzattık sanki biraz.
Ben alırım Nina. Sen bana ver içkiyi bana.
Tabii Sinem Hanım, hemen.
Koy koy. Hatta bana şişeyi koysan anlaşılan bana rahat uyku yok çünkü bu evde.
Şişe?
Evet şişe. Kızım meyhane mi zannettin burayı ya? Ha? Bu evde geceleri erken yatılır, sabah da erken kalkılır. İçki de içilmez. Anladın? Hadi git zıbar şimdi.
Yatıyorum ben. İyi geceler.
Hadi hadi. Oh. Sen ne bakıyorsun ya?
Tam takılma, boş ver ya.
Ne takılma? Kalk yürü git. Kalk yatıyoruz hadi. Hadi kalk. Hadi. Deli etme adamı. Aldık başımıza bela zaten.
Çok gerçekten.
Dokuz katlısın hadi.
Nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.